Her türlü pisliği yapar şimdi bunlar. Şahin de ortadan kaybolacak zamanı buldu. Ona da haber vermek lazım. Dikkat etsin kendisine. Ah baba ah. Maria'yı konağa getireceğim diye tutturmakla çok büyük hata ettin. Çok.
En büyük hata ne biliyor musun? Candemir konağına sabahın köründe destursuz girmek.
Ne yapıyoruz baba?
Mustafa, bu Yalçınoğulların en büyük özelliği ne?
Havlarlar. Ama ısırmazlar.
Tamam. Ama biz gene de tedbirli olacağız, tamam mı? Şimdi bunların yapacağı ilk iş bizim malımıza, mülkümüze göz dikmek olacaktır. Onun için sen bu Şahin Efendi ortaya çıkıncaya kadar bağa bakacaksın, anladın mı?
Tamam baba.
Bir de bu İstanbul siparişlerine zamanında gidip gelmesini sağla.
Tamam baba.
Bu çömlek fabrikası ihalesi ne oldu?
İki gün sonra.
Şimdi bak, bu ihalede Yalçınoğulları'nın en ufak bir şansı olmayacak, tamam mı? Ne gerekiyorsa yap.
Bizim verdiğimiz rakamların altına düşmeleri imkansız.
Bu Haşmet denen adam bizim ailenin kadınlarına kafayı takabilir ama Zümrüt buna izin vermez. Fakat Maria tabii bunların dışında. Onun için Maria'yı bir saniye bile gözünüzden ayırmayacaksınız, tamam mı?
Tamam.
Şimdi biz saldırmayacağız. Onların saldırmasını bekleyeceğiz. Ama yine de tedbirli olacağız. Bir de Candemir konağına sabahın köründe destursuz girmenin bedelini onları beş parasız bırakarak ödeteceğiz. Bu kadar.
Sen iyi misin?
Hiç iyi değilim Maria. Hem de hiç. Aklım sürekli Şahin'de. Ya kıyamet koptu, ortalarda yok adam. Ya başına bir şey gelirse? Ya Yalçınoğullarından biri kocama zarar verirse?
E, tamam üzülme İclal. Kötüyü düşünme. Gelir şimdi.
İnşallah Maria. Umarım.
Sağ ol.
Eğer başka bir şey yoksa ben gidiyorum baba.
Tamam. Yalnız abine de bir bakıver ya. Böyle bir ortamda onun başına bir şey gelmesin.
Tamam.
Nadire, sen kal.
Ne oldu baba?
Bu içinde bulunduğumuz şartlarda ailene zarar verecek en ufak bir şey yapmanı istemiyorum.
Bana hiç güvenmiyorsun değil mi baba? Aslında sen kendinden başka hiç kimseye güvenmiyorsun. Gölgene bile değil mi? Kudret Candemir olmak çok zor olmalı.
Ben seni sadece uyarıyorum.
Sağ ol baba.